Can the fool be taught like any skill?
Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Alperen, karşınızda Skyrim'in yeni bölümüyle bulunuyorum. Ve yerde gördüğünüz kanlar Shadowmere'e ait. Yani gölge yeleğe. Arkadaşı böyle böyle vura vura şey yaptım. Biraz ee, level arttırmaya çalıştım. Ayrıca şey, geçen bölümde söyledim size. Buna vurarak e, şey yapabilirsiniz diye. Şöyle yapalım. Ayrıca şu şekilde de yaptığınız zaman atın canını pek azaltamayacağınızın yanında, şu an ben göremediniz ama e, bu yıkım büyülerinin de yine şeyini arttırabilirsiniz, levelini. Çünkü canı teknik olarak gidiyor ama çok hızlı yenilendiği için bir şey olmuyor. Neyse, başaramadım ya. Şöyle şöyle yapalım. Tamam. Geçen bölümde Karliah'ın e, bir dakika, kedim geldi. Gel bakalım, gel bakalım. Aman da aman. Ne kadar tatlısın sen böyle. Ay seni. Oo. Neyse. <laughs> ee, geçen bölümde Karliah'ın suçsuzluğunu ispatladık. Yani anladık. Ee, geçen bölümlerde. Sonra Mercer'ın Gallus denilen adamı öldürmüş deniyordu Karliah. Ee, aslında Gallus denilen adamı, Hırsızlar Loncası'ndaki işte baş denilen baş olan adamı öldürenin Mercer olduğunu ve zevk ve sefa içinde yaşadığını öğrendik Gallus'un güncesinden. Ee, ve bu zevk ve sefayı yaşaması için gerekli olan parayı da Hırsızlar Loncası'nın kendi hazinesinden çaldığını öğrendik.
An old woman above the orphanage has been murdered.
Bunu şimdi götüreceğiz e, şeye söylemeye.
Hey, watch it!
Hırsızlar Loncası'ndaki insanlara söylemeye.
Never seen the old this upset.
Mercer'ın ipini az çekeceğiz arkadaşlar. O aşağılık herif beni mahvetmişti o şeyde, mağarada. Onun canına tüküreceğiz. Kendi ellerimle öldüreceğim onu. Sıçan, sıçan yolundan geç. Konuşamıyorum. Sıçan yolundan gidiyoruz nedense. Öbür yoldan girsek daha tatlı olurdu. Ama niye buradan girdik bilmiyorum. Dragged Flagon. Mercer hayvanı zaten çok sinir etti beni. Bıçağı sapladı, kılıcı.
I'm glad you're here. I think some of these people
Beginning to suspect who I am. Are you ready to face the guild?
Hazırım kardeşim Karliah. Hadi.
Keep your eyes open. I'm not sure what to expect when we enter the system.
Tamam hadi bakalım. Sonumuz hayır olsun İnşallah. Hem oyunda hem burada. Aa. Oo. Oo. Ama şimdi ben bunun üstünden bunları çalarsam şey olur ya. Saldıramaz hale gelir galiba. Çok çalasım var ama yapmayacağım. Uuu. <laughs> Dın dırırın dırırın dırırın. Cicero'nun kıyafetlerini giyen bir gerizekalıyla zamanında Lonca'ya ihanet ettiği sanılan bir tane kadın beraber yürüyor.
Yeah, threw it in the lake like you said.
Bana mesaj geldi arkadaşlar. Bakın ne diyor. Diyor ki tercihleri sınav başvurusu yaparken girdiğimiz Ö S Y M hesabından yaptım değil mi? Başka bir yer yok. Evet, evet, dert etme. Oradan yapınca oluyor. Ve bu mesajı kim attı bilmiyorum. <laughs> Numara gözüküyor sadece. Kim olduğunu sormasam daha iyi olacak ama.
Take it easy.
Ben hani bunu seviyorum arkadaşlar. Hani videoyu durdurmadan da bir şeyleri sizinle paylaşabiliyorsam bu sizinle samimiyetimizi gösterir. Mercer! Pislik!
You better have a damn good reason to be here with that murderer.
Sensin katil al. Ha birini yokmuş pardon.
Please, lower your weapons so we can speak. I have proof that you've all been misled.
No tricks, Karliah, or I'll cut you down where you stand.
Öldür. Ben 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 karşına çıkarım.
Now what's this so-called proof they speak of?
I have Gallus's journal.
Mercer zannettim, öldürecektim ya adamı.
I think you'll find its contents disturbing.
Callus'un günlüğü.
Let me see. No, it, it can't be. This can't be true.
Evet, can't be dersin.
I've known Mercer too long.
Mercer zimmetine paraları geçirmiş.
It's true, Brynjolf. Every word. Mercer's been stealing from the guild for years, right under your nose.
Ve bu kadına suçla, suç atmışsınız.
There's only one way to find out if what the lass says is true. Delvin, I'll need you to open the vault.
Wait just a blessed moment, Bryn. What's in that book?
Adam İngiliz aksanıyla bir anlık huzur verdi de.
What did it say?
It says Mercer's been stealing from a vault for years. Gallus was looking into it before he was murdered.
How can Mercer open up a vault that needs two keys? It's impossible.
İki anahtarla açılması gereken bir kasaya Mercer
He was way in.
Door has the best puzzle locks money can buy.
nasıl girmiş diyorlar.
There's no way it can be picked open.
Maymuncukla açmak imkansız diyor ama Mercer nasıl açmış o zaman?
He didn't need to pick the lock.
What's she on about?
Use your key on the vault, Delvin.
Ne diyorsun?
We'll open it up and find out the truth.
Ne diyorsun? Cidden. Maymuncukla açması gerekmedi ne demek?
I've used my key, but the vault's still locked up tighter than a drum.
Hadi iki kişide iki farklı anahtar var açabilmek için.
Now use yours.
Güzelmiş. Bekliyoruz. <laughs> Oh, açıldı.
I ain't. It's gone.
<gasps>
Everything's gone. Get in here, all of you.
Oha, her şey gitmiş cidden.
The gold, the jewels, it's all gone.
Abi sizi Mercer mahvetmiş ya.
Son of a bitch. I'll kill him.
Vex, put it away, right now.
Vex seni sevmezdim ama Mercer'a karşı müttefik olabiliriz kardeşim.
We can't afford to lose our heads. We need to calm down and focus.
Evet.
Do what he says, Vex. This ain't helping right now.
Tam niye ortanızda duruyorum acaba?
We do it your way.
<laughs>
For now.
Tamam.
Delvin, Vex, watch the flagon. If you see Mercer, come tell me right away.
Mercer bizi öldürdükten sonra zaten öldüğünü düşündükten sonra
Need some gold. I may have some work for you.
Look, before I help you track Mercer down, I need to know what you learned from Karliah.
Got lots of jobs available.
I mean,
Interested?
şöyle... Aa, gemi modelini verelim bakalım.
everything.
Well, well, I was looking for this little bit. If you happen to cross any other unusual tr- what a delightful find.
Hmm. Tamam. Ee, mağaradan bulduğumuz gemiyi satarak adama, Mercer'a dört yüz altın elde ettik.
This should cover it. This is getting dangerous.
Brynjolf'le bir konuşalım.
Look, before I help you track Mercer down, I need to know what you learned from Karliah.
Bak, Mercer'ı bulmada bana yardım etmeden önce Karliah'tan daha neler öğrendiğini bilmem gerekiyor.
I mean, everything.
Öğrendiğin her şeyi söylemelisin diyor. Gallus'u Mercer öldürmüş, Karliah değil.
I... I feared that was the case. From that last entry in Gallus's diary, it looks like he was getting anything else.
Evet. Başka bir şey. Bülbüllerden bir şey söylemeli miyim acaba? Altın Ateş ve Asel Maya'nın ardında Karliah varmış.
Trying to make Mercer look bad in front of Maven, eh?
Akıllı kız.
Um, is there anything else?
Evet. Başka bir şey. Ee, bülbüller mi?
What? Nightingales?
Ama ben onları sadece genç haydutları yola sokmak için uydurulan bir masaldan ibaret olduğunu zannediyordum.
But I always assumed they were just a tale, a way to keep the young footpads in line. Was there anything else she told you?
Başka bir şey söyledi mi? Hayır, hepsi bu.
Then I have an important task for you.
O halde önemli bir görev varmış benim için.
I need you to break into Mercer's home and search for anything that could tell us where he's gone.
Gizlice Mercer'ın evine girmeme ve nereye gitmiş olabileceğine dair bir ipucu aramamı istiyormuş. Vadi Kent'te bir ev mi var adamın?
Aye, a gift from the Blackbriars after they kicked the previous family out. A place called Riftweald Manor. He never stays there, just pays for the upkeep on it. Hired some lout by the name of Bold to guard the place.
Oha artık. Sizin paranızla ne yapmış?
Be careful, lad. This is the last place in Skyrim I'd ever want to send you. Just find a way in, get the information and leave.
Tamam.
And you have permission to kill anyone that stands in your way.
Sana mı soracağım Allah aşkına? Öldürürüm öldürmem sana ne? Kasadan ne çalınmış?
Better question would be, Mercer took everything.
Ha. <laughs> Her şeyi almış.
Even all of our plans are gone.
Planlar... Ne? Plan mı?
Before Mercer took over, Gallus started museums, keeps, estates, you name it.
Oha.
By the time Mercer took over the guild, we must have had a few dozen.
Oha. O kapıyı nasıl açabildi peki?
I don't have a clue.
Nasıl imkansız?
Without two keys, it's impossible to open. I have a key, Delvin has a key, and Mercer has a key. That's it.
Tamam.
There are no other copies. Careful at Mercer's place.
Aman.
I don't want to lose anyone else to that madman.
Tamam, bir kurban daha vermeyelim. Ayrıca aldığımız model gemi de burada. Güzel. Şimdi Mercer'a gidiyoruz. Onun kellesini almaya. Eğer oradaysa yani hala.
I dare Mercer to come back here.
Safir. Oha Safir, sen de mi bundasın?
Sets one foot in the cistern and I'll cut it off.
Şeyden, loncadansın. Şeydi ya, bu Safir'in hikayesi galiba. Küçük yaşta satılmış.
Huh?
İşte kötü adamlarla beraber olmak zorunda kalmış falan. Çok üzüldüm bak.
I dare Mercer to come back here.
Çok acıklı bakıyor.
Sets one foot in the cistern and I'll cut it off.
Bir konuşalım, ne diyorsun? Konuşamıyoruz. E'ye bastım ama. Vadi kente bir çıkalım. Ve o Mercer denen itin inine girelim. Bu tabiri kullanmak istemiyorum, sevmiyorum inine girmek ama insanlar zorla şeye, aa, lügatıma yerleştirdi. Sürekli söyleye söyleye. Sanki bir haltmış gibi. Şimdi buradan benim geçmem lazım. Kilitli kapı çok basit. Şöyle yapalım. Tamamdır, on numara. Ee, hı hı. Aa, girmemiz gereken yer burasıymış.
Ain't no doubt about it. Thieves Guild is back. And they
Evet, tamam. Sana ne peki bundan? Sana ne? Şu karanlık yıldızı dolduralım.
with they're
Kilitli kapıyı açalım. <clears throat> Ama biraz zor olacak tabii açması. Ee, fail. Fail. Hoppa. Allah. Davay davay. Davay davay davay. Ay. Oy. Suka. Hayır. Hadi bakalım. Hadi şimdi açıl. Of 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 of. Of of. Haniya da benim iki tane maymuncuğum açıldı. On numara oldu. Etrafa saçıldı. Oy oy. Gelme. Adam fark etti. Mercer'ın ev anahtarı. Alalım. Şunu kapat. O paralı asker diye tuttuğu herif buymuş işte. Ya ben de hiç gözünün yaşına bakmadım, indirdim aşağıya. Ne kadar güzel. Şimdi bu eve nasıl gireriz? Yukarı kapıdan girmemiz gerekiyormuş. Şöyle bir şey hatırlıyorum ben. Eğer şuradaki düzeneyi vurursam, vurursam, <laughs> vurursaz, vur, vurursak.
Beynim gitti ya. Beyin bitmiş. Beyin gitmiş. Tamam. Mercer'ın evine girdik arkadaşlar anahtarla. Haydut'unu da öldürdük. Çok mutluyum şu an. Bir bağırmak istiyorum. Bir tane kişi var içeride. O Mercer'sa canına tüküreceğim onun. Bir F beş yapmak istiyorum. Sen kimsin? Banditmiş bu. Yani haydut. Çevrilmemiş nedense şu an için. Gel bakalım. Ruhum benimdir. Eşyamı güçlendirmede kullanacağım ruhunu. Ee, bakalım bakalım. Aşağı inelim ya. Kalmadı zaten kimse. <gasps> Diabella heykeli. Güzel. Ya adam bütün parayı kendine harcamış ya. Bütün şeyi çalmış. Loncanın parasını çalmış. Halis giysiler fışkırıyor. Oha. Oha. Ne buldum? Tahta bariyer. Tahta bariyeri de kaldıramıyorum. Bir evi araştırmak istiyorum.
What was that?
Allah belanı verme. Ben seni görmemiştim ama Z'ye bastığımda. F beş. Kadın banditler koymuş evine bir de utanmadan. Şimdi. Bunu alalım. Ork kılıcı varmış, işimize yaramaz. Şuradan bir devam edelim. Burada hiçbir şey yok. Aa, zehir falan var sanki şurada. İyileştirme iksiriymiş. Sarımsak. Aa, ben burayı gördüm de kendi evimizi yapmamızın da zamanı yaklaşıyor arkadaşlar. Bir ev yapmamız lazım. Üstümüzde bir sürü demir var. Ayrıca şu açtığımız gizli dolaptan da geçelim bakalım. Neler varmış acaba? Allah, mağaraya falan geldik. Gerdik. Geldik değil, gerdik arkadaşlar. Hatta mağarayı gerdik. Şimdi bize saldıracaklar. <gasps> Tuzak zannettim şunu. Tuzak değilmiş. Ya da bizim açtığımız perk sayesinde basınç tabakalarını etkilemiyoruz. Bakayım sandıkta neyin var? Güzel. Alırım. Bir dal. Allah. Tamam. <gasps> Allah. Skyrim'de ondan bundan korkmak kadar iyi yaptığım hiçbir şey yok. E tamam da bunu durduramıyor muyuz? Bir tane kanca falan olmalı. Boncuk nereye gidiyorsun kızım? Gitme bir yere. <laughs> Kız o benim yatağım. Yatağımı şey yapıyor ya. Tırnaklıyor. <gasps> üç, üç. Bir iyileşelim ya. Bu arada birazdan sizin göreceğiniz şey oyundaki en güçlü kılıç olacak arkadaşlar. Buz koparanın vitrini. Bu vitrinin içindeki kılıç e, güçlendirildiği zaman oyundaki en güçlü kılıç olarak geçiyor. Camdan bir kılıç. Ve şimdi bizim ellerimiz o kılıcın üstünde olacak. Maymuncuğumuz yeterse elbette. Asla. Hayır, <laughs> hayır. Şöyle. Tamam, on numara. on numara beş yıldız. İşte bu arkadaşlar, buz koparan. Chillrend olarak geçiyor İngilizcesi. Ee, ve Mercer'ın evinde bulunuyor. Şimdi size göstereyim. Silahlar. Buz koparan ve bülbül kılıcı çok iyi bir ikili olacak muhtemelen. Hedefi on beş, hedef on beş ayağı hasar alır. Hedefi iki saniye için felç etme ihtimali bulunur diyor. Hasarı da yirmi dört. Aslında benim hançere ihtiyacım olacak. Onun için pek şey değil, bana uygun bir şey değil ama yine de bakarız ya. Şehvetli Argonyalı hizmetçi. Ha, tiyatro oyunuymuş. Ben anlamadım çünkü başta da. Kırmızı mutfak. Oo, sinsilikte seksen bir oldu. Altın, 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 altın. Mercer'ın planları. Oku, çok teşekkürler. M. Konuştuğumuz eşyayı ele geçirmeyi nasıl başardın, başardın emin değilim ama bundan çok hoşnutum. Doğru Kalesi'nin en son gideceği yere götürülmesini beklersin diye düşünüyorum. Ben anlamadım. Burada birisi Mercer'la işi yapmış ama Doğru Kalesi de tanıdık geldi. Sanki gittiğimiz bir yerde. Ah! Oha oha oha! Bir sürü değerli şey var. Allah belanı vermesin. Tabağı da aldık. Üç tane kusursuz ametist bulmamız gerekiyormuş. Bir tanesini bulmuşuz. Şimdi şurada da bir sandık var. Gümüş taç. Şu şeyi bir atalım ya. Aldığımız tabağı. Tabak durmasın. Aynen, kase. Bırak gitsin. Şimdi buradan mı devam edeceğiz? Aşağılara doğru. Sıçan yolu tünelleri. Oha. Adam direkt evine bir tünel yaptırmış şeyden. Hoppa. Şeyden, e, Guild'dan gidebilmek üzere bir evine resmen tünel yaptırmış. Çok enteresan. Nasıl gidilecek? Aa, yukarıda mıydı? Aa, hiç hoş olmadı bak bu.
Hayır. Lan! Bunları ben görmemiştim daha önce. Şunu karanlık yıldızla dolduralım. Şunu keselim. Ya hayır, kesmememiz lazım ya. Vagrant diyor adama çünkü. Bunları kesmeyelim. Belki quest şeydir ya. Quest'te geçen bir adamlardır. Şuradan kılıçlarımızı kınına sokalım. Ondan sonra şöyle devam edelim. Ya tamam Allah'ım, buraya geçmek kadar kolaymış ama ben saçmaladım. Aşağıya falan atladım. Saçmalığa bakın. Ah. Delvin, kimle görüş görüşeceğim? <gasps> Ah!
Been itching for a fight.
Senin Allah belanı vermesin. Abi, aa, canımıza tükürdü. Vurma. Ruh cevherini de dolu unuttuk.
Scared of the bank.
Tebrik ederim. Niye sen
Got rubbled all over.
bana gelip saldırdın ki?
So, you're Brynjolf's new protege, eh? Don't look like much to me.
Altın. Arrow. Bu gerizekalı da hala Brynjolf'un yeni çırağısın falan diyor.
You the rest of his coin by tomorrow.
Sorry about that. The price was a hundred higher than I expected.
Vagrant, yani seni öldürmek istemezdim ama daha da geri alamayacağım, kusuruma bakma yani.
Beckel, you have no shame.
Sen salağın tekiysen benim yapacağım hiçbir şey yok sana.
I'll give you the rest like I said.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Aa, bugün çarşamba. Manganın yeni bölümü çıkmıştır. Okuyayım bir. Bölüm bitince eğer Skyrim oynamaktan sıkılmadım daha ya. Birkaç bölüm daha çekeceğim.
We've scoured the town and I've spoken to every contact we have left.
Mercer'dan iz yok. Evde değildi fakat planlarını buldum.
Shor's beard. He's going after the eyes of the Falmer?
Shor'un sakalı adına Yitik Elf'in gözlerinin peşine...
That was Gallus's pet project.
Ne?
If he gets his hands on them, you can be certain he'll be gone for good and set up for life.
O halde onu durdurmak zorundayız.
Agreed. He's taken everything the guild has left, and to go after one of the last greatest heists is just an insult. I've spoken to Karliah and made amends for how the guild's treated her. Quickly, we have no time to lose.
Tamam ya. Mercer'ın suyu kaynadı beyler. Bardağı taşırdı. Şurada durdurup bir kaydedelim. Sonraki bölümde Mercer'ın peşinden gidiyoruz. O Falmer gözlerini çalmasına izin vermeyeceğiz. Yitik Elf gözlerini. Bir iki tane mücevher olduğunu hatırlıyorum. Eşi benzeri olmayan, tanesi iki bin beş yüz altın değerindeki. Ee, onu almasına izin vermeyeceğiz. Ve o gözleri bir tarafına sokacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Ee, şimdilik bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.